Selamlar pıtırcıklarım, merhabalar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bu aralar biliyorsunuz biraz salgın var. Lütfen o salgına dikkat edin. Maske kullanmaya özen gösterin. Bir biyoloji hocası olarak söylüyorum. Ben de maalesef yakalandım salgına. Çok kötü geçmişti salgın ama çok şükür şu an çok daha iyiyim. Bugün ne yapacağız? Bugün duyu organlarından kalan kısımlarını çekmiş olacağız. Şu an kulak videosunu çekeceğiz. Bundan sonraki videoda da işte burun, dil ve deriyi çekip ondan sonra duyu organlarını bitirmiş olacağız. Hadi videomuza geçelim pıtırcık. Evet. Şimdi geldik duyu organlarının kulak kısmına. Kulağı görüyorsunuz. Bakın işitme ve dengede sorumlu olan bir organ. Neden işitme ve denge diyor hiç düşündün mü? Çünkü pıtırcığım bakın burada bu yarım daire kanalları dediğimiz kısım bunlar insanın nedir? Dengede durmasını sağlayan kısım olacak. Ve aynı zamanda tulumcuk kesecikte hareketli olan dengemizi sağlayan nedir? Bir kısım olacak. Evet. Şimdi kulak işitme ve denge duyu organıdır. Kulak dış kulak, orta kulak ve iç kulak olmak üzere nedir? 3 kısımdan oluşur. Sorularda özellikle gelecek diyecek ki yukarıdakilerden hangileri dış kulak elemanıdır? Hangisi iç kulak elemanı? Hangisi orta kulak elemanıdır? Bunlara da dikkat etmen lazım. Bak burada maşallah bir uydu anteni gibi bir kulağımız var, görüyorsunuz. Şu kısımda nedir? Buna kulak kepçesi denir. Hocam bu kulak kepçesi ne işe yarıyor diye merak ediyorsanız bakın şöyle kulağınıza iki elinizi yavaş yavaş yaklaştırın. Yaklaştır, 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 kapat. Ne oldu ses? Bak ses hemen hapsolmuş oldu. Yani buradaki kulak kepçesi sesi toplayan, sesi kulak yoluna iletip oradan kulak zarıyla bizim duymamızı sağlayacak olan kısma iletilmesini aslında ne yapacak? Dolaylı yoldan sağlamış olacak. Bakın ilk kısmımız kulak kepçesi. Ardından burada toplanan ses kulak yoluna aktarılır ve oradan da kulak zarına. Daha sonra çekiç, örs ve üzengi. Bakın şekillerini görüyorsunuz. Çekice benzeyen bir örse. Hocam örs ne demek? Bu demircilerin demir dövdükleri yer var ya, ona örs denir. Ona benzeyen bir yapı ve üzengi, bu atların yanlarında bulunan binip üstüne atın üstüne çıktığımız o kısma da üzengi denir. Bakın bu da nedir? Üzengi kemiğidir. Ardından buradan sonra şuradaki dalız dediğimiz kısım ve salyangozla birlikte işitme sinirleriyle biz sesi duymuş olacağız. Dış kulak dediğimiz şeyin içerisinde neler var? Kulak kepçesi, kulak yolu. Bak başka bir şey yok. Hocam kulak zarı yok. Neden? Çünkü bakın kulak zarının mevzusu şu.
Hem orta kulak hem ve dış kulak, bu ikisini birbirinden ayırdığı için biz bunu ne yapmayacağız? Almayacağız. O yüzden bakın kulak kepçesi ve kulak yolu dedik. Kulak kepçesi elastik kıkırdak, kulak zarı ise bağ doku yapılı bir nedir? Kısımdır. Yani sizin aslında nedir? Dış kulakta kulak zarı yoktur diyeceğiz. Kulak yolunun iç yüzeyi kulağa giren toz ve yabancı maddeleri tutan yapışkan bir salgı sıvıyla nedir? Kaplıdır. Kulak kepçesi ses dalgalarını toplayarak kulak yoluna doğru ne yapar? İletir. Bunu söyledik. Bakın sesi burada toplayıp buradaki kulak zarına ne yapacak? İletmiş olacak pıtırcıklar. Ve bu dalgalar kulak yoluyla kulak zarına iletip kulak zarını bükerek buradaki çekiç, örs, üzengi kemiklerine iletmiş olacak. Kulak zarı ses dalgaları etkisiyle ne yapar? Titreşir ve bu titreşimlerde orta kulaktaki kemiklere iletilmiş olur. Şimdi geldik orta kulağa. Bakın çekiç, örs ve üzengi kemikleriyle östaki borusu. Yine dikkat ettiyseniz kulak zarı nedir? Yoktur. Çünkü kulak zarı dış kulak ile orta kulağı sadece birbirinden ayıran bir yapıdır. Çekiç, örs ve üzengi kemikleri vücudumuzun en küçük kemikleridir. Çünkü minicik şeklini görseniz yani kulakta şu kadarlık bir alanı falan kaplıyor ama görevi ne kadar büyük. Orta kulak, kulak zarıyla dış kulaktan, oval pencereyle iç kulaktan ne yapar? Ayrılır. Bakın oval pencere, bunu da unutmamamız gerekiyor. Birazdan ses iletim yolunda buradaki oval pencereyi de kullanmış olacağız. Hocam östaki borusu orta kulağa yutağa bağlı. Bir yoğun ses olan ortama girdiğiniz zaman, mesela iş makinelerinin olduğu yere girdiğinizde kulak zarınız zarar görmesin diye ne yapmanız gerekiyor? Ağzınızı hafif açmanız gerekiyor. Hadi size bir soru. Bu ünlü sanatçılar sahneye çıkarken şarkı söylediklerinde neden sürekli gülümserler ve neden sürekli ağızları açık olur? Bunu da buradan düşünmüş olun pıtırcıkta. Bu sorunun cevabını da yorumlara yazın, orada buluşalım. Östaki borusu orta kulağı yutağa bağlar ve bu boru kulak zarının her iki tarafındaki hava basıncını ayarlar ve basıncın ayarlanması kulak zarının ses dalgaları ile titreşmesinde nedir? Önemlidir. Çünkü nedir? Orta kulak olan kısmı bu gelen ses titreşimleriyle otomatikmen ne olması gerekiyor? Titreşmesi gerekiyor.
Ağız ve yutaktaki canlar bakteriler östaki borusuna geçerek orta kulağa oluşursa orta kulak iltihabı oluşur. Bu orta kulak iltihabı da sizin sesi duymanızda ne yapar? Ciddi oranda negatif bir etkiye sahip olur. Bu sebepten dolayı da gelen sesin kaybına sebep olmuş olacak canlar. Ses dalgaları ile titreşen kulak zarı çekiç kemiğini, çekiç de örsü, bu da üzengiyi titreştirerek bu titreşimler üzengi kemiğinden ne aracılığıyla iç kulağa iletilirdi? Oval pencere. Bakın tam olarak şuralarda bir yerlerde. Evet, oval pencere tam olarak şurada. Buradan nedir? İç kulağa iletilmiş olacak. İç kulak işitmede görevli, bir şey bir şey ile dengede görevli, tulumcuk, kesecik, yarımda. Yani işitmede görevli salyangoz ile dengede görevli tulumcuk, kesecik, yarım daire kanalları. Hocam salyangoz nedir? Bakın neden bir şeye salyangoz diyorlar? Hemen göstereyim şuradan. Şurayı bir silelim. Bakın şurayı silelim. Bakın şunun şekli neye benziyor canlar? Direkt bir salyangoza benzediği için bakın işitme kısmı tamamen şurada gerçekleşecek diyeceğiz. Salyangoz helezon şeklinde kıvrılmış, yani şurası helezon şeklinde kıvrılmış kemik kanaldır. Salyangoz kendi içinde 3 kanaldan oluşur. Üstte vestibular, altta timpanik, arada kohlear kanal bulunur ve vestibular kanal oval pencereye, timpanik ise yuvarlak pencereye açılır. Bunu da bir ilerideki kısımda yine söylemiş olacağız canlar. Hadi bir diğer bölüme geçelim. Bakın burada salyangozun içine girdiğimizde üstte vestibular, kohlear, timpanik. Bakın buna vakit de diyorlar. Sesi duymak vakittir, vakit nakittir. Oradan böyle güzel bir neyle tekerlemeyle aklımızda tutalım. Salyangozun içine bakın ses geldiği zaman buradaki önce vestibular kanalda titreşir. Daha sonra timpanik, en son kohlear kanalda buradaki korti organında ses duyulmuş olur. Bakın vestibular ve timpanik kanal perilenf, kohlear kanal ise endolenfle nedir? Doludur. Bakın şöyle düşünürsek yine salyangozun içini bakın şöyle bir kısım ve şöyle ayrılıyor. Bakın bunları dışta düşünün canlar. 3 boyutlu düşünün. Bir tık dışta kalıyor. Kohlear kanal içte kalıyor. O yüzden burada perilenf sıvıları var. Peri dış demek, bakın dıştaki lenf sıvısı demek. Şurada da perilenf. Çünkü burası vestibular, burası timpanik kanaldır. Burası kohlear kanal. Ve kohlear kanalın iç kısmında da nedir? Endolenf sıvısı mevcuttur canlar. Tamam mı? Bakın bu Vestibularda perilenf, timpanikte yine perilenf, kohlear kanalda ise endolenf sıvısı mevcuttur. İşitme reseptörleri kohlear kanalın tabanındaki temel zar üzerindeki korti organı içinde bulunur. İşitme reseptörlerinin uçları çatı zar denen başka bir zarla bağlantılıdır. Bakın canlar, korti tam olarak buradadır pıtırcık. Bak bu korti şöyle düşün, birbirine çarparak sürekli bir ileti oluşturuyor ve bu iletilerde işitme sinirleriyle direkt olarak gökyüzüne doğru değil de beyine doğru çıkmış oluyor pıtırcığım. Kulak kepçesiyle alınan ses dalgaları kulak yolundan geçerek kulak zarına çarparak titreştirir ve daha sonra ses titreşimleri sırasıyla çöğü dediğimiz çekiç, örs, üzengi kemikleriyle iç kulağa iletilmiş olur. Hocam ses titreşimleri vestibüler kanaldaki sıvıda basınçlar oluşturur ve bunlar da timpaniye geçer ve ardından bunlar da ses dediğimiz yapıyı oluşturmuş olur. Bu vestibüler kanal, yani buradaki şu vestibüler kanalda basınç dalgaları kohlearı ve temel zarı yukarı doğru çekerek onların titreşmesini sağlar. Dedik ya canlar, bakın kortiyi bu şekilde düşünün. Ne oluyor? Alttaki temel zarla çatı zar bakın birbirine değiyor. Tabi bunların birbirine değmesiyle de ses aşağı yukarı doğru hareket eden kortide impuls oluşmasına sebep olacak. Bu oluşan impulslar önce işitme siniri, daha sonra talamus ve beynin işitme merkezine iletilmiş olur. Şimdi burada hemen bir not. Nota diyeceğiz ki işitme olayı. İşitme olayı nasıl olur? Canlar, ses öncelikle dışarıdan geldiğinde öncelikle kulak kepçesine iletilir. Kulak kepçesinden sonra buradaki yol, kulak yolu aktarılır. Kulak yoluna aktarılan yer buradaki kulak zarını ne yapar? Titreştirir. Hocam kulak zarı titreştikten sonra burada 3 tane kemik vardı hatırlayın sırasıyla. Önce çekiç, daha sonra örs, daha sonra üzengi dediğimiz kemiğe aktarılır. Çekiç, örs, üzengiye geçtikten sonra bakın şuradaki oval pencereye aktarılmış olur. Hocam oval pencereden sonra bakın sorularda şu da karşınıza gelebilir, unutmayın. Bakın ses dalız diye bir yere gider diyor. Doğrudur. Bunu da unutmayın. Dalız da neresidir biliyor musunuz? O salyangozun giriş olan kısmına dalız denir.
Ve dalızdan sonra önce vestibular kanala ses gelmiş olur. Bakın vestibular. Vestibular kanaldan sonra timpaniye. Hocam timpanik kanaldan kohleara geçmeden önce burada yuvarlak pencere dediğimiz bir pencere mevcuttur. Bakın şu vestibulardan sonra timpaniye geçince yuvarlak pencereden sonra nedir? Kohlear kanala ses geçmiş olur. Kohlear kanaldan sonra kortiye aktarılır. Hocam kortiye ses geldikten sonra önce işitme sinirleri, oradan talamus. Hocam talamustan sonra da nedir? Beyin kabuğuna aktarılır. İşte size bunlar nedir canlar? Tamamen işitme olayının ta kendisidir. O yüzden sizden ricam bu notu iyi bilmeniz gerekti. Dış kulak ve orta kulak hastalıkları veya iç kulak, beyin ve işitme sinirleriyle ilgili sorunların olmasına neden olur. İç kulakta dairesel hareketi alan bir şey bir şey ile doğrusal hareketi alan tulumcuk kesecik. Bakın dairesel hareketi alan yarım daire kanallarıdır. Kanalları. Tamam mı? Yarım daire kanalları ile doğrusal hareketi alan tulumcuk kesecik bulunur. Hadi bir sonraki slaytımıza geçelim pıtırcığım. Son kısmımız artık hocam burada denge kısmını anlatacağız. Bakın bir önceki slaytımızda neyi anlattık? İşitme olayı. Burada da denge olayımızı anlatacağız. Bakın bu denge dediğimiz birincisi statik denge, yani dönme dengesi. İkincisi dinamik, yani hareketli olan dengemiz. Bakın hareketli, statikte dönme dengesini sağlayan durgun denge. Hocam vücut döndüğünde yarım daire kanalları içerisindeki endolenf hareket ederek şuradaki bakın endolenf şu yarım daire kanallarının içindedir. Bir insan döndüğü zaman bunu bir semazenleri gibi de düşünün. Ne yapıyorlar semazenler? İki ellerini açıp bir denge haline gelip oradan kafayı hafif yan yatırıyorlar. Şimdi bir bardağı şöyle hafif yan tutup suyu çok hızlı devirlerde döndürdüğünüz zaman su belli bir yerden sonra oraya yapışır. Çok çok az bir şekilde yukarıya çıkar. İşte semazenlerin saatlerce dönebilmelerinin sebebi de tam olarak budur.
Bu yarım daire kanalları içerisinde bulunan endolenf denilen bir sıvı var. Bu endolenf sıvısı ampulle denen kısmı ne yapar? Bükmüş olur. Burayı büktükçe buranın rengi değişmiş olur ve aynı zamanda bükülen kısım beyine bir ileti gönderir. Der ki beyine ben dönüyorum pıtırcık. Döndüm döndüm döndüm, sen de benim dengemi kur der ve böylece bu impuls dengeyi beyin ve beyinciğe ileterek sağlamış olur. Bir süre sonra kendi etrafında döndükten sonra duran bir insanda yarım daire kanallarındaki hangi sıvıydı? Aferin pıtırcık. Hemen buraya odaklan. Bak buraya dalma sakın. Bu kısımları iyi öğrenmen lazım pıtırcık. Bak buradaki endolenf sıvısını çok güzel bak buraya odaklandın değil mi? Aferin. Bir dalmıştın bir gitmiştin, geri gel. Hemen geri gel, toplan, gel buraya. Buraya bak. Buradaki endolenf sıvısının nedir? Hareketi duruncaya kadar hala insan dönüyormuş gibi ne yapar? Hisseder. Oval pencerenin gerisinde dalız adı verilen bir yapı bulunur ve bu dalız tulumcuk kesecik adı verilen birbirine dik olan iki odacıktan oluşur. Bakın şurası. Canlar burası nedir? Kesecik ve tulumcuğun olduğu yer. Kesecik ve tulumcuk. Bakın bu kesecik tulumcuk da siz hareket ettiğiniz zaman, yani dikey bir yolda ister atlayın ister hareket edin. Bunun içerisinde bulunan bakın şuradaki otolit taşları hareket ederek sizin beyninize bakın şuradaki reseptörler sayesinde impuls gönderir ve sizin hareket ettiğinizi ya da koştuğunuzu atladığınızı ne yapar? Hissettirir. Bu odacıklarda kalsiyum karbonattan yapılmış otolit taşları nedir? İçeren jelatinimsi bir madde bulunur ve odacıkların yüzeyi denge reseptörleriyle döşelidir. Vücudun doğrusal hareketinde otolit taşları reseptörlerin sillerini eğer ve impuls oluşturur. Bakın şuradaki sillerden bahsediyor pıtırcıklar. Ve bu oluşan impulslarda denge siniri beyin ve beyinciği iletip nedir? İşlenince vücudun konumu ya da doğrusal hareketi algılanmış olur. Bakın tam olarak yarım daire kanallarındaki ampulle budur. Bakın bu büküldüğü zaman dönme hareketi. Bakın dönme, dairesel hareket. Kesecik tulumcuk üzerindeki reseptörler büküldüğünde de nedir? Dinamik hareket, yani hareketli hareket de denir. Dinamik hareket sağlanmış olur. Beyin, beyincik, omurilik, göz ve iç kulak problemleri denge sorunlarına tabii ki neden olur. Otolitlerin yer değiştirmesi denge kaybı ve baş dönmesiyle belirgin olan vertigoya sebep olur. Şimdi canlar sizden bir ricam, bu son slaytımızdı.
Ne yapın? Odada dümdüz bir çizgide yürümeye çalışın fakat burada öncelikle gözlerinizi kapatıp bir 10 saniye 15 saniye bekleyin. Gözlerinizi kapatın, düz bir çizgide yürümeye çalışın. Bakalım yürüyebilecek misiniz? Yürüyememenizin sebebini de yorumlarda yazın. Orada görüşürüz. Evet, videomuz buraya kadardı. Sizlerden ricam canlar, biliyorsunuz bu platformda henüz daha çok yeniyiz. Videolara like atmanız, yorum atmanız ve en önemlisi abone olup arkadaşlarınıza da bu kanalı önerirseniz, arkadaşlarınıza da atıp onları da abone ederseniz bana da minik güzel bir destek olmuş olursunuz. Sizleri seviyorum. Bir sonraki duyu organları videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.